Bu tapınak Tanrı İrmuşini'ye yapılmış bir tapınaktır. İrmuşini 19. Sırada bir tanrı ve bereket tanrısı. Belki o zaman bu topraklar çok daha bereketliydi. Bereket unvanını almış. Aynen şöyle diyor. Dingir, yine ilk başta Dingir, tanrı kelimesi geçiyor. Dingir İrmuşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini. Argışti oğlu Sardur bu tapınağı Tanrı İrmuşini için inşa ettirdi diyor. İyulu adni yesini, mentuşela eşbiyeli, iştinişe bima u aşe dingir haldi. Burası diyor bir dağdı, bir çöldü. Benden önce hiçbir şey yapılmamıştı. Ama ben Tanrı Haldi'nin gücüyle eyalet merkezi olarak bu şehri kurdum diyor. Haldi. Ey güya iştiniye. Men nişe bimani eşba ula e, eba uşe guguni anini. 35 kilometre ileride Hoşap diye bir yer var. Yeni adı Güzel Su. Hoşap ama Urartu dönemindeki adı Guguna. Guguna ırmağından buralara kadar su kanalları getiriyor Sardur II. Guguna inini. Evet. Uş meştiye o suyla eşbiye ila eni mentuşele sardini, bağ ve meyve bahçeleriyle güzel bir şehir meydana getiriyor buraya. Terabitine bima eşbiye ini sarduri hinili. Bütün bunları yaptıktan sonra yaptığı şehre bir isim, bir ad verecek. Kendi adını veriyor. Kendisinin adı Sarduri. Urartuca Hinili şehir demektir. Sardur'un şehri olarak tanıtmış. Evet, Sarduri Hinili. Ya înananişe bima eşbiye ini Argişti şelanime. Bütün bunları babası olan Argişti'nin anısına, onun hatırı için bunları yaptığını söylüyor. Manini dingir haldi, dini dingir haldi. Tanrı Haldi'nin azameti ve onun büyüklüğü sayesinde Argişti şiye Tuşba inime. Babam büyük bir kraldı ve Tuşba'da krallık yapmıştı. Ama kendisi de kral, kendisinden bahsetme. İlla ki babası. Evet. Ardişe ayrıca eşbiye biya inişe. Öyle bir kraldı ki babam bütün halk tarafından sevilmişti diyor. İyi bir kraldı diyor. Eştişe ben yaptım bunu diyor. Mentuşela eşbiye dingir haldiye, amen nişe bima u aşeni men kurayın ya. Benim yaptığım eserleri kırmayın, yıkmayın, bozmayın. Bunları yapan olan varsa Tanrı Haldi'nin ve diğer tanrıların gazabına uğrasın diye bir beddua bırakıyor efendim.
Beddua ediyor.